Şuna bak! Sen olmasan bunlar olmazdı. Evine hoş geldin. Seni görmek güzel.
Diego, seni de öyle.
Hey dostum, dur bakayım. Kardeşim, demek işler biraz kızıştı ha.
Hayır, ben birini arıyorum.
Nasıl yardım edebiliriz?
Ettin bile.
Pekala.
É você? Não quero chorar, não. Quem é o próximo?
Sai do caminho. Seni biriyle tanıştıracağım. Bir ilah, yaşayan bir efsane gerçekten.
É, eu sei quem ele é. Difícil não saber, né?
Bu gece kazananlar arasında olmalısın. Arabana RB26 taktırdın değil mi?
L24 motor bu kadar hızı kaldıramaz.
Evdeki oğlum da onaylardı.
Kimsenin onayını beklemiyorum.
Bence aceleye getirme. Etrafına bir bak. Hepimiz biraz onay bekliyoruz.
Yarışacak mısın yoksa?
<laughs> İnan bana bulaşmak istemez.
Bu gece araba kazanmaya gelmedim.
É pena, né? Esculachava ele na hora.
Sen ve buradaki herkes.
Beni yenebilene 1 milyon dolar. Diego, al. Evet. Ah, Isabel, parabéns.
Obrigada.
Bu gece yarış var değil mi?
Evet belki.
Beni önlere al lütfen. Dominic Toretto. Peşime düşeceğini biliyordum. Roma'da tanışamadığımız için özür dilerim. İkimiz de çok meşguldük. Ben Dante. Enchanté. Sen de Fantastico, Fabuloso, Okara. Vatikan'ı kurtardın. Bunu kim yapar? <laughs> Cidden. Papa mı? Tanrı mı? Bu arada orada ne yaptığımı gördün mü? Şehrin içinden geçen top ailemin kasasına bir saygı göstergesiydi. Ama alev aldı. Babamı hatırlıyor musun?
Hernan Reyes.
Evet.
Hatırlıyorum, bu şehrin kontrolü onda sanıyordu. Ama ne oldu biliyor musun? Onu hakladım.
Şimdi çocukların önünde tartışmayalım. Kesinlikle haklısın. Babam korkunç bir adamdı. Çok kötü bir babaydı. Ama ben ondan hoşlanırdım ve paramızı çalıp bana acıdan başka bir şey bırakmayarak onu benden aldın.
Ben de bunun için buraya geldim. Bu acıya son vermek için. Aa, ayrıca o parayı almadım. Onu yaktım.
O. Evet. Brezilya benim. Bu şehrin sahibi benim.
Her şeyi satın alabileceğinizi sanıyorsunuz. Ama sokakları alamazsınız.
Dom'un yanındayız.
İşte bu çok tuhaf. <clears throat> Peki birbirimizi vurmaya başlayıp ne olacağını görsek nasıl olur? Veya yarışalım. Kazanırsan beni teslim edersin. Kaybedersen kaybetme.
Hepiniz buraya yarış izlemeye geldiniz. Yarışalım!